Arabayı getir.
Abla nereye?
Biraz gezip geleceğiz, yok bir şey.
Ahmet abinin haberi var mı?
<laughs> Senin o Ahmet abim benim elimde büyüdü be. Gezmeye gitmek için ondan mı izin alacağım? Ha, sakın peşimize takılmaya kalkmayın ha. Ahmet'e de haber vereyim deme sakın. Boş yere meraklandırma çocuğu. Döneriz birazdan. Ahmet bilir benim inadımı. Sana hesap sormaya kalkarsa ben veririm cevabını, merak etme, olur mu? Hı?
Olan Nisan'a olacak, yazık. Yuva dediğin zor iş.
Ay yuva dediğin zor olmaz mı? Benim kız söyledi. Öylece ağlayıp duruyormuş bebeler. Kucağa alan eden yok tabii. Ah canım ya.
Ha, Zinet de bencilin önde gideni. Çekip gitti kendi, düşünmüyor arkadakilere ne olup bitecek.
Değil mi ama? Doğum günü yapacaktık.
Canım Zinet ne yapsın? Nisan burada diye kadın kaçmaktan vaz mı geçseydi? O Hacer ispiyona alıştırdı bunları. O yüzden yükleniyor sana Tansel. Doğru. Da ben Hacer değilim.
Ver tabağını. Eğilip versene. Hizmetçi mi var burada?
Ben bayılıyor muyum burada durmaya? Çıkarın artık. Ekrem'e haber ver. Çıkarsın beni buradan.
Olur. Başka? Ekrem'e haber verecekmiş.
Beni mi özledin gözüm? Buradayım işte.
Ne bu be? Tıktınız beni buraya. Ne gelen var ne giden.
Aa, ama sana da yaranılmıyor gözüm ya. Beni koğuşa koymayın dedin. Tek kişilik oda verdik. Şimdi yine şikayet. Olmuyor ama böyle.
Bana bak Ekrem. Hemen bir çare bul bana. Yoksa Tansel'e söyleyeceğim.
Ekrem bizi kaçıracaktı diyeceğim. Ne? Yalan mı? Zaten Ziynet'i çıkardın daha önce. He? Sonunda kaçtı o. Ben kaldım burada. Belki şimdi yine çıkardın. Hı? Ne malum? O yangını belki sırf benden kurtulmak için çıkardın ha? Belki Ziynet'le işbirliği yaptın ha? Hepsini söyleyeceğim. Hepsini söyleyeceğim.
Aklını başına topla. Böyle kafana vurdun ya. Yoksun sen, yok. Kafana sok bunu. Sok bunu kafana. Sıfır. Şuradaki böcek kadar değerin yok. Bu böcek gibi böyle ezerim seni. Anladın mı? Olmaz ki ya. Hadi. Durduk yere insanı böyle çileden çıkarıyorsunuz ya. Allah'ım yarabbim.
Sağ ol. Zinet biliyordu Hacer'in ispiyoncu olduğunu.
E madem biliyordu gitmeden niye görmedi hesabını?
Ya hesap gör gör nereye kadar? Hangi birinin hesabını göreceksin?
Hacer 1. Tansel 2. Ekrem 3.
Sen şimdiden 3'ü buldun. Devam etsen 33'ü de bulursun.
Beray, sen biliyor musun ki Zinet'in yerini?
Bilse söyler mi ilahi Kevser?
Ay öylesine sordum. İnşallah bilmiyorsundur. Ne zor olur bilip de susmak. Hele Nisan yuvaya gidecek olursa filan. Ay ben iyi ki bilmiyorum ha, hiç susamam. Ay bana sakın bir şey söylemeyin. Allah sır filan istemem.
Kevser.
Ha.
Gel bak sana Zinet'in yerini söyleyeceğim.
Ay yok söyleme istemem.
Neslihan gel sana söyleyeyim.
Oyuna çevirdiniz işi.
Kevser.
Ay be. Ay uğraşmasana kadın.
Sü. Gel tuvalete.
Ay ama uğraşma benimle be. Aa ne bilecek bu? Bilir mi?
Ah. Vallahi sırf bu an için bile değer ha. Ne var kız?
Banyodan çıktığın zaman da aynı şey dediydin.
<laughs>
Sus abla sus. Safiye böyle güler mi?
Doğru diyorsun. Gülmez. Bu gülen Zinet. Aman. Hoş gör be Firdevs. Bırak da tadını çıkarayım ecük.
Ablam, sen niye daha evvel çıkmadın? İstesen çıkardın değil mi?
Bir süre önce yeniden doğmuş gibi bir şey oldum. Firdevs, ben Osman'a niye takıktım ki o kadar?
Ne bileyim ki ablam. O adam senin hayatını mahvetti.
Mahvetmiş. Sanıyordum ki onsuz yaşayamam. Gitti. Bitti, kurtuldum. Keşke daha önce kovsaymışım onu be Firdevs. O zaman daha kolay olurdu. Bir kız, bir torun kurban verdim Osman'ın yoluna. Onların çilelerini çekmek istedim Zahar. O yüzden hiç düşünmedim daha önce dışarı çıkmayı filan. Ta ki
Hı. Daha ki?
Cemal Bey diye biri vardı. Bizim savcının da abisiymiş.
Ee?
Geldi. Bir gece dışarı çıkardı beni. Böyle ateşler yaktırmış, rakılar, şiirler.
Deme.
Ha. Baktım hayat devam ediyor.
Adama ne oldu sonra?
Eceli gelmiş. Çekti gitti garibim. Giderken de son bir kıyak yaptı bana. Hayata geri döndüm.
Sen çıktın geri mi girdin abla?
Ha. Şişt, gel gel gel.
Kahya aç şu telefonu. Kimseyle konuşacak halim yok. Bin kişi arar şimdi geçmiş olsun diye.
Küçük bey. Çok şükür sesinizi duyduk ya.
İyiyim anne. Anne iyiyim. Biraz dinlenmeye ihtiyacım vardı. Evet. Düşünmek istedim. Hepsi o kadar anne.
Geçti gitti oğlum. Düşünme artık. Unut. Ben geleceğim birazdan. Uzun uzun konuşuruz.
Hoşça kal anne.
Buyurun Kemal Bey.
Sağ ol Yakup.
Kötü bir şey mi oldu?
Ha yok, yok.
Mektup bende hala.